Merhaba arkadaşlar. Bu makette önce pektoral bölge kaslarını inceleyeceğiz. Pektoral bölge, toraksın ön bölgesindeki yumuşak dokuyu kapsayan bölümdür. İlk gördüğümüz kasımız musculus pectoralis major. Abdominal bölgedeki kaslardan, sternumdan, kreopladan başlayarak humerus'u tutunan büyük bir kastır. Hemen onun altında, onu kaldırdığımızda musculus pectoralis minor isimli bir kasımızı göreceğiz yine bu bölgede musculus serratus anterior isimli bir kasımız mevcuttur. Bu da 2. ila 9. kostalar arası kostalardan başlayıp klavikulanın medial kenarında sonlanır. Bu kas musculus serratus anterior skapulanın öne doğru itilmesi hareketlerinde etkilidir. Aynı zamanda hiperabduksiyon fonksiyonunu da icra eder. Pektoral bölgedeki bir diğer kas, kleokranın altında yer alan musculus subclavius kasıdır. Bunları diğer maketimizde görelim. Şurada musculus pectoralis majörü görüyoruz. Burada musculus pectoralis major kaldırılmıştır ve musculus pectoralis minörü görüyoruz. Evet, musculus pectoralis major kası, musculus pectoralis minor kası görülmektedir. Daha sonra bunların derinliğinde artık torakal bölgeye ait olan kasları görürüz ki burada kostaların arasında yer almış interkostal kaslar görülür. Musculi intercostales adını alır. Bunların bir kısmı dış tarafta Musculi intercostales externi ismini alır. Bunların içindeki tabaka ise Musculi intercostales interni ismini alır. Muscul intercostalis externi kondovertebralisin yakınında başlayıp kıkırdak kosta son bulur, aradaki mesafeyi membrana intercostalis externus kapatır. muskul intercostalis interniler ise sternumdan başlayıp angulus kosta son sonlanırlar, aradaki mesafeyi de membrana intercostalis interni kapatır. Bunların da içinde kurma fonksiyonu icra eden muskülü interkostalis internik kasları vardır ki onları burada göremiyoruz. Büyük maketimizde, maketimizde interkostal kasları tekrar görelim. Evet, şurada kostalar arasında muskülü interkostalis eksterniler, şurada da muskülü interkostalis interniler görülmektedir. Bunlar pektoral bölgede ve torakal bölgede gördüğümüz kaslar idi. Bir diğer grubumuz ise abdominal bölge kasları. Arkadaşlar abdominal bölgede arkada kolonu vertebralis yer alır ve kolonu vertebralisten ona doğru gelen kaslar, kas dokusu abdominal bölgeyi sınırlamıştır. Bu bölgede yer alan kaslar en yüzeyinde Musculus obliquus externus abdominus. Bunun altında Musculus obliquus internus abdominus ve her ikisinin de daha iç bölgesinde yer alan Musculus transversus abdominis kaslarıdır. Musculus transversus abdominis kasını ancak bu iki kasın derininde görebiliriz. Ön tarafta da musculus rectus abdominus dediğimiz kas vardır ki musculus rectus abdominus Prosesus boydoğustan simfisis pubis'e kadar uzanır ve arada tendon oluşumları görülür. Bunlara interseksiyonis tendina ismi verilir. Karın bölgesine baktığımızda arkadaşlar ortada anulus umbilicus dediğimiz bir yapı görürüz. Burası göbek kısmına tekabül etmektedir. Simfizis pubis ile proses simfizis pubis ile proses arasında uzanan ligamentöz bir yapı görürüz. Buna linea alba adı verilir. Bu karın kaslarının karşılıklı gelerek sonlandığı fibroz bir yapıdır. Yine karın kaslarına şöyle bakarsak karın kasları öne doğru gelip bir seviyede aponeuroza dönüşürler. Yani yassı ve geniş tendonlar oluşturur. Karın kaslarının tendonofenörozu dönüştüğü kısımda da bir çizgi oluşur. Bu, musculus rectus abdominis'in dış kenarına tekabül eder. Buna da linea semilunaris adı verilir. Yani, umbilicus, linea alba ve linea semilunaris'ten bahsetmiş olduk. Şu önde, ortada, alt kısımda symphysis pubis'ten başlayıp musculus rectus abdominus'un kaslarına karışarak sonlanan uskus piramidalisi görmekteyiz. Bu da karın bölgesinde yer alan bir diğer kastır. Teşekkür ederim arkadaşlar.